Evet arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayız. Bugünkü makinemiz ASCOSO. Makinenin kafalarından su gelmiyordu. Makinenin kafalarını gayet güzel bakımlarını yaptık, temizliğini yaptık. Makinemizi çalışan hale getirdik. Evet. Sıcak suyumuz gelmiyordu. Sıcak suyumuzu ayarladık. Buharımız gelmiyordu. Buharımızı ayarladık. Makinemizin bütün genel bakımlarını yaptık. Şu anda makinemiz kullanıma hazır. Evet, sahibine hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde para kazansın. Bol müşteriler olsun. Makinenin de hayrını görsün inşallah. Şimdilik bu kadar.